Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Dünya Kupası 2022 Katar tahmin videolarımıza devam ediyoruz kaldığımız yerde. Birkaç gündür video gelmiyordu. Bunun nedenlerinden bir tanesi 2 gündür Dünya Kupası yoktu bildiğiniz üzere. Ve bazı maçların videolarını yine çekemedik çünkü o günler belimden rahatsızlandım ve belim ağrıdı. Bu nedenle videolar birkaç gün gelemedi, aksadı. Yalnız şimdi çeyrek final eşleşmeleri belli oldu Dünya Kupası'nda. Hemen ilk maçımızda, ilk iki maçımızda başlayacağız bugün. Çeyrek finalde 4 maç var. İlk iki maç bugün, diğer iki maç yarın oynanacak ve yarı finaller belli olacak. <clears throat> Evet. Hırvatistan Brezilya'nın maçının başlamasına yaklaşık 2 dakika var. Hırvatistan 1, Brezilya 2 diyorum ben. Brezilya 2-1 tur atlayacak diyorum. Kroatya ne alaka? He. Hangi takım ilk golü atar? Brezilya atar bence ilk golü. Valla Vinicius Junior gibi geliyor. <clears throat> Evet. Burada puanlarımızı nereye basacağız? Buraya basacağız tabii ki. Hemen save'i alalım bu arada. Onu çünkü 2 dakika içinde başlayacak ya, bir yere gitmesin diye hemen koruyalım. Yine Hollanda Arjantin mücadelemiz var bizim burada. Hollanda 1 Arjantin 2 diyorum lan. 2-1 Arjantin diyorum. İlk golü o Arjantin atacak. <clears throat> Di Maria atacak lan ilk golü. Aklıma direkt Angel Di Maria geldi. Nerede kardeşim Di Maria, hadi. Di Maria'yı orta sahaya mı koydunuz ya? Di Maria'yı orta sahaya koymuşlar. Nasıl bir şey bu? Tamam. Evet, hemen onu da koruyalım. 2-1 Arjantin dedik. Şimdi 2 çarpı puanımızı İngiltere-Fransa mücadelesine basacağız. Ben de en çekişmeli maçı. Fas çok büyük bir sürpriz yaptı bu arada. Hemen son 16 turundaki maçlara da bakalım neler demişiz, ne yapmışız diye. <clears throat> Buraya kadar oynamıştık. Fransa-Polonya maçında son anda bir aksaklık çıktı. Oradaki oylarımız silindi. İngiltere Senegal'i 3-2 bitmiş. İngiltere'nin kazanacağını bildiğimiz için 3 puan. İngiltere'nin atacağı gol sayısından 1 puan gelmiş. Arjantin, Avustralya ve bunları daha önceki videolarda söylemiş olabilirim. Ne olur ne olmaz söylüyorum şu anda. Arjantin'in atacağı gol sayısından 3 puan. İlk golü atacağı takımın Arjantin olduğunu bildiğimiz için 2 puan ve Avustralya'nın atacağı gol sayısını bildiğimiz için 1 puan. Toplamda 6 puan gelmiş. Hollanda Amerika'da da aynı muhabbet olmuş. Amerika'nın atacağı gol sayısını bildiğimiz için 1 puan. İlk gol atacak takım bildiğimiz için 2 puan. Maçı Hollanda'nın kazanacağını bildiğimiz için 3 puan. Toplamda 6 puan. Evet. Diğerlerine dediğim gibi tahmin yapamadık. 2 gün boyunca belimin ağrısı nedeniyle hastalık vardı ve bu yüzden bunları tahmin yapamadık. Yalnız ben burada Hırvatistan'ı tur atlatırdım. Hırvatistan tur atladı. Brezilya'yı tur atlatırdım. Brezilya tur atladı. İspanya'yı tur atlatırdım. Fas tur atladı. Portekiz'i tur atlatırdım. İsviçre Portekiz tur atladı da Portekiz 6-1 demezdim şimdi. İspanya 2-1 derdim. Ne bileyim, Brezilya 3-1 derdim. Hırvatistan 2-1 yener derdim. Mesela Hırvatistan penaltılarda yendi yine. Bazılarını bilip bazılarını bilemezmişiz baktığınız zaman. Neyse, şimdi çeyrek finallerde Evet, tahminlerimizi böyle yapmış olduk. Bu arada mücadele de başladı şu anda. Şöyle göstereyim. Canlı oynanıyor ilk dakikası. Evet, burada videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Tahminlerimizi yaptık. Yarın diğer tahminlerimizle beraber videoyu kapatacağız. Sonra çeyrek finali kapatacağız. Gördüğünüz gibi burada da canlı simgesi açıldı. <clears throat> Evet, daha çok FIFA 2022 Dünya Kupası tahminlerinin gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı ve aşağıda yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz ve bay bay.